Gül kokuyorsun Gül kokuyorsun Bir de amansız Acımasız kokuyorsun Gittikçe Daha keskin kokuyorsun Daha yoğun Dayanılmaz bir şey oluyorsun Biliyorsun Hırçın hırçın Pembe pembe Öfkeli öfkeli Gül Gül kokuyorsun Nefes nefese Gül kokuyorsun. Amansız kokuyorsun ve acı ve yiğit ve nasıl gerekiyorsa öyle. Sen koktukça düşümde görüyorum onu. Düşümde yani her yerde. Yüzü sararmış, titriyor dudakları. Şakakları ter içinde. Tam alnının altında masmavi iki ateş, iki su. İki deniz bazen bazen iki damla yaz yağmuru. Mermerini emerek dağlarının şiirler söylüyor gene. Ölümünden bu yana yazdığı şiirler kızaraktan bir takım şiirlere. Büyük sular büyük gemileri sever çünkü. Ve odur ki büyüklük şiir insanın içinden dopdolu bir hayat gibi geçerse o zaman ölünce de şiirler yazar insan ölünce de yazdıklarını okutur elbet. Ve senin böyle amansız gül koktuğun gibi yaşamanın her bir yerinde. Gül kokuyorsun. Amansız kokuyorsun. Bu koku dünyayı tutacak neredeyse. Gül, gül diye bağıracak çocuklar. Bütün bütün herkes hep bir ağızdan gül. Ve her şeyin üstüne bir gül işlenecek. Saçların, alınların, göğüslerin üstüne, yüreklerin üstüne, bembeyaz kemiklerin, mezarsız ölülerin üstüne, kurumuş gözyaşlarının, titreyen kirpiklerin üstüne, kenetlenmiş çenelerin, ağarmış dudakların, unutulmuş çığlıkların üstüne, kederlerin, yasların, sevinçlerin ve her şeyin üstüne bir gül işlenecek. Bir rüzgar, bir fırtına gibi esecek gül. Yıllarca esecek belki. Ve ansızın, ve ansızın dünyamızı göreceğiz bir sabah. Göreceğiz ki biz dünyamızı gerçekten görememişiz daha. Geceyi, gündüzü, yıldızları görememişiz hiç. Tanışmaya komamışlar bizi güzelim dünyamızla. Öyleyse dostlar bırakın bu yalnızlıkları. Bu umutsuzlukları bırakın kardeşler. Göreceksiniz nasıl. Göreceksiniz nasıl. Güller, güller, güller dolusu nasıl gül kokacağız hep birlikte. Amansız, acımasız kokacağız. Dayanılmaz kokacağız. Nefes, nefese.